Valla bence en doğru tanımı gene birinci tanımı. Çünkü diğer tanımlarda kafa karışıklığı var. Emin olun bu slaytlarda tanımlamaları defalarca değiştirdim. Çünkü 50 kere hata yapmışım. Neden? Ağrılı mesane sendromu mu yoksa mesane ağrısı sendromu mu? Bir kere bir farklılığı var. Literatüre baktığınız zaman da ikisi birbirine karışmış. Yani tanımlaması arkadaşlarım da dediği gibi karmaşık. Şimdi olgu. Çok sık karşılaştığımız bir olgu bu. Yaşı itibariyle de öyle. 45 yaşında evli, iki çocuk, spontan doğumu var. 2 yıldır ağırlı işemesi var. Daha çok bu ağırlı işemenin yanında da kasık ağrısı ve suprapubik ağrıdan da bahsediyor. Sık idrara çıkıyor. Zaman zaman sıkışma hissi var. Her zaman değil. Öyle dominant bir semptom değil sıkışma hissi. Bazen cinsel ilişki esnasında ağrı var ama çok da rahatsız edici bir şey değil. Ben hep soruyorum. Dispareunisi var mı yok mu bu tür hastalarda? Özgeçmişinde bir diyabet öyküsü var ama regüle. Öyle baktığınız zaman bir sıkıntı görmüyorsunuz. Tipik görüntüsü bezgin. Yani Oktay Demirkesen'e gitmiş, Tufan Tarcan'a gitmiş, oradan dolaşmış bana gelmiş, oradan Bedrettin Seçkin'e gitmiş, en son Ali abiye gitmiş filan, böyle dönüp dönüp dolaşıp geliyor. Bu ciddi, bu şaka değil. Hep arkadaşlarımızın şeyleri böyle birbirimize dolaşıyor bu hastalar. Vajen muayenesi ağrılı. Şimdi buranın altını çizmek istiyorum. Saygıdeğer meslektaşlarım, böyle bir hastada şimdi cinsel ilişki esnasında ağrı bekliyoruz ama hepsinde görmüyoruz. Enteresan. O görmediklerimizde ama vajinal muayene ağrılı. Ben buraya çok ama çok dikkat ediyorum. Özellikle ağrılı noktalarda hasta çok rahatsız. İşte belli belirsiz bir prolapsusu var. Saydam vajinal bir akıntı var. Çok sık bunları görüyoruz ama kaşıntısı yok. O da zaman zaman. Şimdi olası nedenleri hemen aklımızdan geçireceğiz. Şimdi böyle bir hasta geldi. Tipik. Bir kere idrar yolu enfeksiyonu var mı yok mu? Şikayetleri eğer hiç dolaşan bir hasta değilse, ilk kez size gelmiş ise bu böyle bir hasta çok basit bir idrar yolu enfeksiyonu olabilir. Ama dolaşan bir hasta ise, yani oradan oraya buradan buraya gittiyse bunda idrar yolu enfeksiyonu eklenmiş olabilir. Bunun ayrımını bir kere yapmamız lazım. Bunların çoğunluğunda aşırı aktif mesane semptomlarını görüyoruz ama tekrar söylüyorum. Dominant değil, ön planda değil. Şimdi bu mesane ağrı sendromuyla ağrılı mesane sendromu terminolojisini ben önemsiyorum. Çünkü pratiğe bir şeyi var, etkisi var. İşte ağrılı mesane sendromunu ICS kullanıyor, mesane ağrı sendromunu ESIC kullanıyor.
Bir önemi var mı? Var. Eğer mesane ağrı sendromu dersek ağrının mesaneden kaynaklandığını ve bizim burada konuştuğumuz konu olduğunu anlamamız gerekiyor. Ama ağrılı mesane sendromu dersek o zaman bu ağrı mesaneden kaynaklanmıyor. Başka sebepler. İşte klamidyal enfeksiyon olabilir, üreoplazma üreolitikum enfeksiyon olabilir, pelvik inflamatuar hastalığı olabilir, bel fıtığı olabilir, divertikülo vesaire vesaire. Dolayısıyla terminolojiyi bu anlamda doğru kullanırsak hastaya yaklaşımda da doğru yönlenebiliyoruz. Şimdi ayırıcı tanıda hemen bir idrar yolu enfeksiyonu var mı yok mu bir bakmamız gerekiyor. Öncelikle bu. Gene hastayı ilk kez size geldiyse idrar yolu enfeksiyonu varsa zaten sorun yok. Antibiyotikle tedavi ediyorsunuz. Dolaşan bir hastaysa idrar yolu enfeksiyonu varsa öncelikle antibiyotik tedavisi önemli. Çünkü semptomları biraz geriliyor. Bir hasta bir kere biraz rahatlıyor. Şimdi ürodinaminin çok etkisi yok dedi sevgili kardeşim. Doğru ama yaparsanız bir şey görüyorsunuz. Bunların fonksiyonel kapasiteleri bu hastaların düşük. İşte ortalama bu hastada 200 cc civarında. Ortalama işemelerine bakıyorsunuz fazla. Noktürleri olabiliyor olmayabiliyor. Bunu diyabete bağlayabiliriz bu hastanın noktürüsüne. Rezidüel idrarları genelde yok. Basınç akım çalışması yaptığımızda da işeme çizelgesinde paralel bir sonuç almışız. Şimdi böyle bir hastada idrar yolu enfeksiyonunun olmadığını düşünelim ve karşımızda bezgin, canı sıkkın, şikayetleri olan bir hasta. Şimdi diğer eklenen patolojileri yavaş yavaş ortadan kaldırmakta fayda var. Yani adım adım ilerlemekte fayda var. Hastayı ne kadar rahatlatabilirsek o denli nihai sonuca gitme şansımız var. Dolayısıyla aşırı ve aktif mesane semptomlarının olup olmadığını ısrarla sorgulamamız gerekiyor. Varsa antikolinerjik tedavi veya behavioral davranışçı tedaviler, yoksa antikolinerjik tedavilerin bu tür hastalarda hiçbir etkinliği yok arkadaşlar. Vermenin de bir alemi yok. Şimdi sistoskopi benim en sevdiğim alan bu hastalarda. Hani hidrodistansiyonun çok önemi olmayabilir dedi Esat bir slaytla. Diğerlerinde aslında bununla çelişkili slaytlar koydu. Bence var arkadaşlar. Sistoskopi bu hastalarda olmazsa olmaz. Mutlaka ve mutlaka genel anestezi veya spinal anestezi altında yapılması gerekiyor. Fatih kardeşim slaytında işte mukozal analjezi. Hayır arkadaşlar. Hiçbir anlamı yok. Ya öyle yapmayın ya da böyle yapın. Yani lokal yaptığınız sistoskopinin bu tür hastalarda hiçbir katkısı olmayacağı gibi size de bir katkısı yok. Yapacaksanız ya spinal anestezi altında yapacaksınız veya genel anestezi altında yapacaksınız. Burasının altını çiziyorum.
Ve artık çok tanımlanmış bir yöntem. Kurallar açık. İşte 60 santim yukarısından vereceksiniz. Şimdi glomerülasyon önemli. Gösterdi Fatih. Glomerülasyon konusunda da yanılmamak gerekiyor. Bir kere glomerülasyon olması işi bitirmiyor. Olmaması da işi bitirmiyor. Ama bir yanıltıcı noktaya dikkat edin. Genelde tek kadran veya iki kadranda gördüğümüz o mukozal peteşiyel kanamaların hiçbir anlamı yok. Onlar genelde sistoskopinin manipülasyonuna bağlı olarak gördüğümüz kanamalar. 4 farklı kadranda peteşiyel kanamaları görmeniz ancak glomerülasyon anlamına geliyor. Hunner ülseri vallahi kaç kişi gördü bilmiyorum. Hunner ülseri öyle çok görülen bir bulgu değil. Aslında bir ülser filan da değil. Artık değişti, lezyon olarak adlandırılıyor. Peteşiyel kanamalara bağlı zaman içinde gelişen fibrozisten radiyer tarzda çıkan kan damarlarının görülmesi pratik anlamda. İlle görmeniz de gerekmiyor. Görürseniz iyi bir şey tabii ki. Ha, bu kadar iş yaptınız. Şimdi burada kritik bir nokta var. Biyopsi alacaksınız. Biyopsi kesinlikle tanı koydurucu değil ama bir şey göstereceğim. Benim hastamın biyopsi materyalini, patolojisini göstereceğim. Çok önemli bir görüntü var orada çünkü. Ama şunu bilelim. Biyopsi bizim işimizi bitirmiyor. Genelde de zaten biyopsiyi ayırıcı tanıda bir karsinoma in situ'su var mı yok mu? Bunun için istiyoruz. Bu Bedrettin Hocam'ın da söylediği gibi medikolegal açıdan önemli. Ama biyopsiyi nasıl yapacaksınız? Ne zaman alacaksınız? Burası önemli. Eğer önce biyopsiyi yapıp sonra hidrodistansiyon yaparsanız hata yaparsınız. Çünkü mesane perforasyonlarına olanak tanıyabilirsiniz. Öncelikle hidrodistansiyonu yapacaksınız. Son aşamada soğuk kap biyopsiyle biyopsinizi alacaksınız. Ben samimiyetle söylüyorum, en sevdiğim tedavi hidrodistansiyon. Bu tür hastalarda idrar yolu enfeksiyonu önlediyseniz, aşırı aktif mesane semptomları varsa ve ona karşı bir tedavi uyguladıysanız, bu hastaların benim kendi pratiğimde en çok fayda gördüğü alan hidrodistansiyon. Efendim uzun süreli değil. Ya olmasın uzun süreli. Çok basit bir iş, bir daha yaparsınız. Şimdi demin söylediğim şeylerin bir özeti bu. Altta bu yeşille olan yere dikkatinizi çekmek istiyorum. Sakın böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Potasyum klorür testi filan falan. Bunlar çok ağırlı şeyler. Kitaplarda yazıyor. Ben gençlik yıllarımda denedim, pişman oldum, hiç yapmıyorum. Ama bir takım markerlar çalışması var. Yani bu konuda bir takım marker çalışmaları var. Ama şimdilik çok sonuç alıcı değil. İnşallah olur. Şimdi nasıl tedavi edelim? Arkadaşlar söyledi. Ben düşünüyorum böyle bir hastayı ne yapayım? Neye göre? Tanısı bile belli değil. Nasıl? Vallahi bilmiyorum. İşte kafamda bir algoritma oluşturdum. Onu da sizle paylaşıyorum. Süre. Hiçbir fikrim yok.
Ama şunu biliyorum. Şimdi bildiğim bazı şeyler var benim kafamda. İdrar çok basit bir şekilde işte kanla idrar arasında böyle bir değişim var. Toksik kimyasallar, su, bakteri filan. Bunlar birbirine giriyor çıkıyor. Bir de bu var. Bunu da biliyoruz. Bu aşamaya geldik. Ürotelyum, şemsiye hücreleri, glikozamine glikan. Bu kimyasal toksinlerin şemsiye hücreleri ve üroplakinle olan ilişkisinden bir takım şikayetler olduğu konusunda artık daha net çalışmalar var. Biraz daha iyiyiz, biliyoruz. O zaman bunları biliyorsak, bakın bunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu benim kendi olgum. Şu sağ tarafa lütfen bakın, epitelyal dokunun, hücrelerin ne kadar düzenli olduğunu görüyorsunuz. Bir de şuraya bakın. Şu yapı burada bozulmuş. Yani ben bu fizyopatolojinin, literatürde geçen patofizyolojinin gerçekten çok anlamlı olduğuna inanmaya başladım. Onun için glikozamine glikana yönelik tedavilerin hidrodistansiyondan sonra bu hastalarda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer tedavilerin tamamen ya bir deneyelim, denesek ne olur tarzı tedaviler olduğu kanaatindeyim. Arkadaşlar şöyle bir ilerlediğimizde şunları bilmek lazım. Bir kere hiçbir tedavi tek başına tatmin edici değil. Yani bir tedavi yapalım da bu iş bitsin, bunu kafamızdan çıkarmamız gerekiyor. Patofizyolojileri biliniyor ama karanlık noktaları çok fazla. Farklı tedavi yöntemlerini uygulayabilirsiniz. Şimdi zaman kalacak, onları tartışacağız. Sizlerden interaktif duymak istiyoruz. Şimdi bence, bakın ben asıl mesajı şimdi veriyorum. Bu tür hastalarla ilgili bir şeyi bilmemiz gerekiyor. Bu hastalar bezgin hastalar. Ali abinin dediği gibi, arkadaşlarımın söylediği gibi bu hastalara zaman ayırmak hepimizi rahatsız ediyor. Tacizkar, baskılayıcı. O kadar iş temposu yüksek arkadaşlarımız var ki bazı hastanelerde çalışıyorlar. Bu hastalarla karşılaştıkları zaman bazen onların tacizkar davranışlarına tepkisel olabiliyorlar. Tablo daha da kötüye gidiyor. Şunu bilmemiz lazım. Bu hastalara zaman ayıracağız. Bu hastalarla empati yapacağız. Başka çaremiz yok. Çünkü biz bu hastalara kısmen faydalı olabiliyoruz. Ali abinin psikiyatri önerisi çok doğru.
Ama nasıl yaptığını biraz sonra soracağım. Böyle hastalara sizin bir psikiyatri tarafından destek almanız gerekir dediğimizde çok ciddi de tepki alıyoruz. Hele hele aile olanlar, kocasıyla gelenler, kocası bak gördün mü işte, bak ben sana söylemiştim. Zaten senin burada, kafanda hastalık, orada değil noktasına geliyor ve burası da bazen çok tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor hasta için. Şimdi soru, bütün bunları anlattık size. Sizce gösterilecek olgulardan hangisi bu anlattıklarımızı tanımlıyor? Bu mu? Sanıyorum mesajı aldınız. Yoksa bu mu? İşte bu ayrımı çok iyi bilmek gerekiyor. Şimdilik teşekkür ediyorum ve sayın moderatörüme interaktif süre için bir zaman için süre bırakıyorum.